Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte Supercell'in açmış olduğu pin yapma sitesinde kendi pinlerimizi yapacağız ve sizlere de nasıl pin yapacağını göstereceğim arkadaşlar. Bayağı efsane bir video olacak. İsterseniz arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sitemize giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. pinmaker nokta brawl stars nokta com diye bir site. Bu arada arkadaşlar ilk defa benim de bilgisayardan video çektiğimi görebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar e, bu uygulama mobildeyken sorun veriyordu arkadaşlar. O yüzden ben de ilk defa bilgisayardan ayarları yapıp videoya girdim. Eser sağ olsun yardım etti arkadaşlar. Gerçekten bu videoya girmeden önce inanılmaz bir emek oldu. Çünkü ilk defa bilgisayardan video çekeceğim için arkadaşlar dediğim gibi bayağı bir ayar çekmek gerekti. O yüzden bayağı bir emek oldu arkadaşlar. Emeğe saygı olarak bir tane like atmayı, halen de kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu video arkadaşlar bakalım beş yüz elli beş like bekliyorum. Çok efsane bir video olacak. Gördüğünüz gibi burada zaten bir sürü fonksiyonumuz var arkadaşlar. Birazdan öğreteceğim size nasıl pin yapacağınızı. Sizler de gidip kendi pininizi yapabilirsiniz. Ben açıklamalar kısmına linkini koyarım. Video izledikten sonra arkadaşlar gidip yapabilirsiniz. pinmaker nokta brawl stars nokta com diye bir site. Şimdi arkadaşlar öncelikle dediğim gibi bu videoya beş yüz elli beş like gelirse çok sevinirim dedim. Bakın arkadaşlar bu kadar güzel bir site. Oo, güzel bir karakter çıktı. Bu kadar güzel bir siteye bence bir like gelir. Yani Supercell bayağı bir uğraşmış bu siteye. Burada arkadaşlar bir armut kafamız var mesela. Buradan rastgele karakter oluşturuyoruz. Burada Burada arkadaşlar enteresan bir karakterimiz var. Burada arkadaşlar dediğim gibi işte yüz, gözler, ağız, saç, efekt, bir sürü şey var arkadaşlar. Bugün üç tane pin yapmayı düşünüyorum. Gerçekten güzel. Bence sonuna kadar izleyebilirsiniz diyor. Önce şöyle güzel bir karakter bulayım. Bu arada ben iki üç tane video yapmıştım arkadaşlar. Normalde bayağı bir pinim var benim. O videolar, aa bu şey Beast Boy'a benziyor lan. O videolar fail oldu arkadaşlar. Şöyle güzel bir karakter bulayım. Onun üzerine yapacağım. Hatta ben kendi kanalımızın karakterini yapayım lan. Böyle bir süper kahraman karakter tarzı arkadaşlar. Titan üçlüsünden çakma. Şöyle bir kırmızı, kırmızı renk ya da Surge'ün gözüne benzer bir şey uyduracağım. Hatta biz ekleriz ya. Şöyle ben boş surat bulayım abi. Bak mesela bu karakteri düzenleyelim mi? Öncelikle arkadaşlar yüzden başlayalım. Yüzden ne yapıyoruz? Oğlum sakal değil, face ha. Şimdi ama sakal diye çıkıyor. Bu ne oğlum? Burada enteresan herhalde. Aa, bu ne lan? Ha, yüz şekilde değişiyor ama burada sakal yazıyor arkadaşlar. Herhalde çeviri hatası olmuş burada. Ne zaten yüzümüz şu anda gözükmüyor arkadaşlar. Ya bu karakter değişti, ben bunu sevmedim. Mesela yüz dediğiniz zaman arkadaşlar şu şekilde yüzünüzü değiştirebiliyorsunuz. Benim karakterim abi şu bildiğin bak bu Minecraft, bu Roblox. Bak aradaki fark görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Espri yanlarına bak, bu Minecraft, bu Roblox ya. Bu da bu da maymun şempanze giydirmesi, evet neyse. Benim karakterim bak şöyle sivri çeneli olsun, güzel. Şöyle bir titan karakteri yapalım, kendi karakterimizi yapalım arkadaşlar. Gözler var şimdi. Abi bu hep sakal diye çıkıyor ya, neyse. Acaba bunun çevresini düzeltsek arkadaşlar. Ee, gelelim. Evet gördüğünüz çevreyi düzelttiğiniz zaman yine gelmedi. Oğlum site bug'a girdi herhalde, neyse. Şimdi arkadaşlar gelelim sakal. Sak oğlum sakal değil, gözler pardon. Gözlere gelelim arkadaşlar. Site arada arada bug'a çalışabiliyor. Gözlerden şimdi bir tane mutlu, bir tane kızgın, bir tane de e, yine böyle havalı bir pin yapmayı düşünüyorum. Şöyle ortalama bir göz yok mu ya? Şöyle arkadaşlar Supercell gerçekten bayağı bir şey eklemiş burada. Burada ağlayan var. Acaba şöyle nasıl bir şekilde desek bu olabilir belki. Bunun daha ortası yok mu hocam? Evet, böyle bir şey olabilir işte, değil mi? Aynen. Böyle kız kaldı, kız olmasın. Şöyle arkadaşlar gelelim ağza gelelim. Karakterimizin ağzı.
Ee, bu Spike'ın ağzı olmuş. Bu arada arkadaşlar ben bir tane ağız buldum. Ben bir tane karakter yapmıştım ama e, şunu arkadaşlar aşağı alacağım. Çünkü birazdan Surge'ün gözüne ekleyeceğim için. Abi bu da şeye benzedi ya. Saftirik'in karakterine benzedi. <laughs> Ağzı aşağı alınca. Bakın çok güzel bir şey yapacağım. Şimdi aksesuar olarak arkadaşlar ben Surge'ün, ha bak bunu alacağım çünkü bu çok güzel duruyor. Ben normalde pin yapmıştım dediğim gibi. Ona benzer bir şey yapmayı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar yüze gelip buradan e, şey rengini falan da değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi işte pembe, mavi. Ben kırmızı yapacağım ama şöyle şu anda kıza benziyor, farkındayım. Şöyle arkadaşlar kanalımızın rengi kırmızı olduğu için şöyle birazcık daha açıkta, tamam, bu gayet iyi bir kırmızı bence, tamam mı arkadaşlar? Buradan geliyoruz, geliyoruz. Ya şu küpeleri bir kaldır abicim. Bu küpeler olduğu sürece karakteriniz adam yerine koyulmuyor. Buradan arkadaşlar geliyoruz, hemen saçta kalmış değil mi? Yok saçta değil. Buradan ağzı halletmedik pardon. Buradan arkadaşlar ağızdan şöyle, vay kardeşim. Bunlar ha bak bu güzele benziyor. Kolet ağzı var. Burada <laughs> aa bu arada Discord yetkilileri bunları izliyorsa benim yaptığım pinleri e, Discord'da emoji olarak eklesine bak, çok güzel bunlar. Şu güzel ya değil mi? Ama arkadaşlar bak bir sürü güzel ağız var. Oo bu güzelmiş. Mortis'in ağzına benziyor. Bunu seçelim. Evet saç olarak arkadaşlar aslında az önceki saç iyi gibiydi ama bilmiyorum. Aa bak şu saç da iyiymiş. Ama pembe olmasın arkadaşlar. Lacivert olsun bence. Lacivert yakışır diye düşünüyorum. Baksana. Sanki kırmızı ile lacivert uyumlu oldu arkadaşlar. Hangi futbol takımının rengi bilmiyorum ama uydurdum şu anda. Evet bakalım burada Minecraft kalbi var. Evet bunlar abi ha sekiz bin değil mi? Bakalım şurada güzel böyle bir efekt varsa abicim onu kullanırız. Gerçekten güzel bir site arkadaşlar. pinmaker nokta brawlstars nokta com diye bulamazsanız açıklama kısmına koyacağım. Sizler de videonun sonunda kendi pininizi yapabilirsiniz. Kendi pininizi arkadaşlar Discord'umuza atın. Bakalım benden daha güzel pin yapabilecek misiniz? Bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde bir şey seçmek istiyorum. Efektten sonra ellerimiz var. Abi el olmazsa olmaz ya. Şöyle mesela bu güzelmiş ama şu daha güzel değil mi? Abi ama tam Surge çakması oldu birazcık böyle arkadaşlar ama ben bayağı bir pin yaptım arkadaşlar. O yüzden bu konuda birazcık ustalaştım. Gördüğünüz gibi şu güzel ya değil mi? Bu güzel bence. Bunun yerini değiştirelim. Çok güzel bir karakter yapacağız arkadaşlar. Şöyle şuraya koyalım abicim. Şöyle olsun. Bir de ben bunun arka planını kapatacağım arkadaşlar ama onu en son yapacağım. P N G olması için öyle yapmak istiyorum. Aksesuar olarak ha tamam gözlük, bunu zaten değiştirmiş. Ama ben size tüm aksesuarları göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde karakterlerimizin aksesuarları, Mortis şapkası falan yakında gelecek diye e, yani Brawl Stars öyle bir tweet attı ama yakında yeni aksesuarlar da gelecek. Bu siteyi geliştirirler düşünüyorum. Aslında şu da güzel ama bizim yaptığımız karaktere aykırı oldu bu. Biz şöyle güzel bir karakter yapacağız. Kaşlara gelelim arkadaşlar. Kaşlar gözükmüyor zaten ya. Evet kaşları boşver. Biraz sakal var. Sakala hiç girmeyelim arkadaşlar. Burada birazcık dayı oldu. Yani dayı titan oldu. Dayı titan olmasını istemiyoruz. O yüzden kaldıralım. Evet cilt aksesuarları, kostüm aksesuarlarına geldiğimiz arkadaşlar. Ha bunu gözükmüyor ama şundan dolayı gözükmüyor arkadaşlar. Bunu birazcık aşağı indirmemiz gerekiyor. Çünkü gözlükten dolayı yani Surge'ün gözü her şeyi kapattı arkadaşlar. Mesela bu olabilir diye düşünüyorum. Bunu nereye koyabiliriz? Şöyle çenesinde durabilir hocam. Ama ağzını birazcık yukarı almamız gerekebilir arkadaşlar. Ağzı nerede? Ağız. Ağzı birazcık yukarı alalım arkadaşlar. Çünkü çoğunlar çok yan yana oldu. Şöyle birazcık. Aa bak güzel oldu.
Güzel. Bak şu anda arkadaşlar güzel bir karakter oluyor hocam. Küpe hiç gerek yok bence. Oraya hiç biz girmeyelim. Erkek adam öyle küpe. Lan oğlum. Abi gitti diye. <laughs> Gitti diye çok korktum lan. Bir saattir uğraşıyorum var ya. Evet, kulaklar var arkadaşlar. Kulaklarda aa, yani çok bir şey ifade etmiyor ama sanki şu kulaklar hızlı bir karakter hızlı bir havası veriyor değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi e, arka fonu bu şekilde kapatabiliyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, karakterimizde eksik bir şeyler var mı? Abi sanki bir şeyler eksik gibi ama ne eksik? Sanki bir şeyler eksik. Burada bir şey, saç mı kötü oldu acaba bilmiyorum ama karakter bir değişik oldu. Vay bak böyle daha güzel oldu. Oo, bunlar ne lan böyle? Ben bunu sevmedim. Gördüğünüz gibi güzel saçlar var arkadaşlar. Bu bu da güzel aslında ama sanki şu az önceki vardı ya abicim, o ne lan? Evet, değişik oyunda hiç olmayan saçlar da var galiba arkadaşlar, bilmiyorum ama bazı saçları hiç görmedim. Bak bu az önceki bronz saçıydı mesela. Oradan tanıdım. Az önceki saç buydu değil mi hocam? Bizim saç, evet, bizim mermi saç buydu. Evet, ilk emojimiz arkadaşlar bu şekilde oldu. Hemen arka fonu e, kaldırıp arka fonu ayarlayabiliyor muyuz hocam? Şöyle, evet, ayarlayabiliyormuşuz. Güzel aslında. Güzel güzel. Aa, çok güzel. Abi acaba benden daha güzel emoji yapabilecekler arkadaşlar. Discord'umuza atın bakalım emojileri. Hatta bu emojiye benzer bir emoji yapmaya çalışın arkadaşlar. Hadi bakalım. Ama ben arka planı kapatmak istiyorum ya. Şöyle arkadaşlar pinimizi harika görünüyor deyip buradan indirebiliyorsunuz. Şimdi bir de bunun benzer türlerini yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoda güzel gözüksün arka fonunu açacağım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Buradan geleceğiz, ağzını falan değiştireceğiz. Yani pinin farklı modellerini yapacağız. Her karakterde biliyorsunuz zaten farklı şeyler var. Mesela böyle bir pin var. Aslında şu da güzel ya, böyle hafiften bir gülüş ama bunu yapmayacağım. Burada arkadaşlar bu var, bu var. Az önce biz hangisini yapmıştık ya? Aa bak bu da güzelmiş aslında arkadaşlar. Mesela bir de şunu yapalım abi. Ondan sonra buradan gelelim. Bir de elini değiştirelim, yeter değil mi? Bir de belki şu pırıltısını değiştirebiliriz. Buradan hangisini yapabiliriz arkadaşlar? Bu birazcık şımarık bir pin oldu. Ama alkış falan filan arkadaşlar. Bu da like yapalım. Ama ağzıyla uyumlu olmadı. Ya bu farklı bir şey olsun ya. Bu az gülümseyen. Bu böyle bir şey. Hmm, nasıl bir şey yapıyoruz arkadaşlar? Gerçekten aa bak bu da tamam, bir de böyle olsun. Ama şu ağzını şöyle yapalım ki. Tamam. Bir de arkadaşlar like yapan emojimiz oldu. Bunu da hemen hızlı bir şekilde kaydedelim. Aa ama arka planı kaydetmeyi unuttuk. Biz arka planı kaldıralım. Öyle kaydedelim arkadaşlar. Yoksa ben P N G istiyorum pinime. Şöyle indirelim. Bir de son olarak arkadaşlar böyle bir üzgün pin yapmak istiyorum. Ya da kızgın yapabiliriz, bilmiyorum. Ee, bir de şöyle, bu da güzel aslında ama bu sefer kızgın yapalım değil mi? Kızgın daha güzel abicim. Bir tane kızgın olsun. Şöyle şunu şuraya ekleyelim. Bir de arkadaşlar şu efektini değiştirelim. Efekte geldik. Gördüğünüz gibi burada kalpli pinlerimiz var. Bilgisayardan video çekmek arkadaşlar gerçekten değişmiş. Arada sırada yine e, bilgisayardan da yani çekilmesi gereken olursa buradan da yaparız. Gerçekten alışması biraz zor olacak ama şurada bir şey vardı ya. Şöyle bir, ha tamam, bunu koyalım arkadaşlar. Ama bunu biraz büyük olduğu için arkadaşlar şuraya almak istiyorum.
Tamam, bu da burada dursun. Ee, ama eli olmadı arkadaşlar. Son olarak elini düzeltelim. Dediğim gibi gerçekten güzel bir site olmuş. Supercell gerçekten güzel bir site yaptığını düşünüyorum. Elini değiştirelim arkadaşlar son olarak. Ama elini koymayacağız. Yani dislike arkadaşlar olmuyor çünkü like çevirince ben dislike olur düşmüştüm. Ee, göstereyim arkadaşlar size ama olmuyor. Maalesef ki Supercell dislike eklememiş. Nedense bilmiyorum ama. Bakın hiç dislike'a benzemedi şu an ya. O yüzden bence elsiz hali şu anda daha güzeldir diye düşünüyorum. Evet, son olarak arkadaşlar bu pinimizi de indirdik ve gerçekten yine arka planı kaldırmayı unuttum. Gerçekten arkadaşlar güzel bir uygulama. Sizler de gidip kendi pinlerinizi yapabilirsiniz. Birbirinden güzel üç tane pin yaptık. Yeni karakterimizi de oluşturmuş olduk bu şekilde. Ee, bu serinin ikinci bölümünü gelmesi istiyorsanız beş yüz elli beş like atmayı, halen de kanalımıza abone değilseniz de abone olarak aramıza katılmayı unutmayın. İzlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın ve bay bay.